Arkadaşlar herkese merhaba. Kola ve çekirdek serimize devam ediyoruz.
Ve aleyküm.
Şöyle sana 4v4 maç yaptım.
Kanka o hani kilo alan.
Oy! Vuruşu geldi. Oy!
Tamam.
Arkadaşlar hesap.com.tr üzerinden gönül rahatlığıyla Zula altınlarınızı alabilirsiniz. Benim linkim üzerinden ise kayıt olursanız destekte bulunmuş oluyorsunuz. Zula altınlarınızı aldıktan sonra burada çekilişler kısmı var. Buradan ise arkadaşlar bizim çekilişlerimize gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar herkese merhaba, ben Von.
Selamünaleyküm.
Kola ve çekirdek serimize devam ediyoruz.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam. Yanımda tabii ki de kola var, forza var, otoparka atladı, A3 var.
Bir saniye.
Ya geç. Ya geç.
Öyle. Neredeler?
Valla birini vurdum otoda.
Kanka.
İki ölü.
Kanka.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Oo.
Hemen hemen her gün canlı yayındayız.
Bizim base var.
Bildirimleri de açabilirsiniz.
Koru beni, koru. Koru beni. Kardeşim ölür müyüm lan ben?
Helal sana be. Oradan o Safir'i vuracağım.
Yaptım.
Ardından patla, tamam mı?
Tamam bekliyorum. Heh. Üst öldü.
Beni de vurdu. Kapalı orta, kapalı orta.
Pasta öldü.
Canı bir, kapalı ortanın bir canı var. Helal sana be.
Zorlandım ama gene de aldık kanka.
Öldü bir tanesi.
Oy.
Orada bir tane daha var mı?
Kuruyorum kanka. Yok yok yok. Ama gelebilir, dikkat et. Kendi base atlayacak zaten.
Kapalı bizim base gitti.
Hangimiz önce alırsa. Kilo alan 50K daha.
Oy! Amına ke vuruşu geldi. Noskop attım.
Dedim ki oy. Kilo alana 50K daha dedim kanka.
O yemin et. Ay iki tane alt onların. Hayır, HS çalışmıyor. HS çalışmıyor. Kola koltuğu çekti. Amına ke diyor. <laughs>
Dayımız bayıldı kanka. Toprak bizdeki
Gel işte. O 4 kişi kaldık bir de. Oto boş.
rushlıyorum.
Oto bir ölü.
Kankam ota boş. Otaya kur. Pastada hepsi.
Bir tane kapalı bizim base kanka.
Bizim base mi? Okey.
Bizim de
Geliyorum.
Ona bir noskop gelir mi? Vurdu beni ya.
Oy!
Oy. <laughs> Bir tane vurdum ben.
Açık yok. Kanka üst rushlayacak. Oto rushlıyor.
Kanka bizim Emirhan. Nice. İkisi de otoda.
Öldü.
İkisi de otoda.
Base'lerinden gidiyor.
Biri açık L'ye gitti. Biri bizim base. Nice.
Öldü. Bizim base oto mu?
Helal lan. He. Crashlamış da olabilir otoya. Da açığa.
Otopark boş. Aa, otoda.
Otoda L'de. Oto L'de.
Aynen.
Nasıl kapıldı?
Helal sana be.
Asla retake oynarız ya. Kazanırız orayı.
Oğlum 7 kere ölmüşüm ya. Al sana 4v4 başlattım.
Kanka o ani tek atmıyordu.
Atmıyor ki zaten.
Ben de bir tane vurdum. Ha, atmıyor diye bizi kandırıyorsun. Adamın ayaklarına sıkarsan tek atmaz tabii.
Yeleği olanları atmıyor galiba.
Aa.
Üste mi?
Üste üste çıkıyor. Canı az. Al.
Ay nasıl vurdu lan?
Oo bro.
Sağda sağda.
Can az, can az. Az can.
Aldı lan, helal.
Helal. Bir öldü.
Helal.
Bir tane daha öldü.
A girdiler.
Bunda lazer var. Nice.
O da ölü.
Üste. O da öldü. Bırak beni. Kapalı. Oy.
Let's go lan.
Helal bro.
Taktikle oynayınca alıyoruz ya.
İki kişi yetiyoruz ya galiba.
Beyler siz istiyorsanız çıkın, biz 2 vs 5 yapalım.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
Oy. Dead. Adamın ismi Dead. Kendisi de Dead.
Adamlar cevap da vermiyor bize.
Beyler selamünaleyküm. Aa alt geliyor.
Aleykümselam.
Kanka açık gidiyor, açık açık. Ekmekler açık.
Açık biri var da gelmedi.
Ekmekler açık, ekmekler açık.
Oğlum iki oto geldi ya. Amına ke ya.
Lan dur.
Ay.
Çok heyecanlıyım.
Öldün öldün. Silah çek. Beyler jip arabası düğün. Otopark.
Oo açıktan geldi.
Açık mer geldi.
Eyvah. Helal.
Sağında diyor.
Takım biraz weak kanka.
<clears throat>
Ben bir
Bomba bölgelerini koru.
Kanka ben dolaşayım ya. Otoparkı hiç tutmayayım. Çok kalıyorum öyle.
dolaş dolaş. Ben M4A1 aldım kanka. Tehlikenin farkına var. Birazdan geliyor comeback'lere. Nice oğlum.
Alt bir ölü.
Üst çıkıyor. Silah buldum. Aldım. Nice.
Kapalı ölü.
Bir tane daha kapalı orta var. Onda otopark var Aytek. Aldın oğlum bu eli. Çok iyi kafayla atmayı deniyor kanka. Eyvah eyvah.
My bad ya.
Eyvah eyvah diyorum. Bir tane alt var gördüm. Nice oğlum.
Kanka geri kaçtılar ya.
Üst var bir tane sniper.
Değmiyor. Peki. Kanka bu Eren. Bu clutch alan lavuk.
Otoparkta bu.
Eminsin?
Ama nerede bilmiyorum. Bir yere kayboldu. Öldü.
Nice.
Şimdi daha oto gelmeyecekler. Ben seri kapalıya alacağım.
Kapalı var.
Öldü. Lan ne otosu lan, ne otosu?
Kanka ben bir yer...
Sen Valorantçısın, alırsın.
Otoda var. Otoda var. Otoda var.
Ne alaka? Ne alaka?
Onların base de var Aytek. Diyorum bro. Allah belanı vermesin.
Ölmedi mi lan o hala?
Ne yapıyorsun?
Helal lan size. Amına ki. Kapalı bir tane daha var. Bir tane sniper sıktı sana bir yerden.
Oydu.
Biri otoda, jipte.
Neresinde? İzle. İzle kardeşini.
Jipte en arka. O da öldü. Helal lan size. Beyler elinize sağlık.
Eyvallah.
Adam şimdi cevap veriyor kanka.
İlk maçımızı yendik arkadaşlar. Sırada next maç var.
Normal.
Yasin bak şey yaparsın. Ben söyleyeyim de Yasin'e. Eğer dinliyorsa vuruşları mesela genel olarak koy. Arada bir böyle tek tük sohbetler var. Onları da koyarsan okey.
Yasin abim nasılsın?
<laughs> Kesin var ya videoya burayı koyacak ha.
<laughs> Ah ya sabah. Sen nerelere düşmüşsün abi, bunun elindesin.
Arkadaşlar ikinci maçımıza geldik.
Oo.
Bombayı kur ve patlat.
Karşı tehlikeli Kola kardeşim ne yapıyor?
Amela. Mario Gomez var kanka. Ne yapalım, elden gelen.
Selamun aleyküm beyler.
Aleyküm.
<laughs>
<laughs> Oyun kapandı. Yok kapanmadı, geri geldi.
Ay vurdu lan beni. Site 3, site 3 beyler. A site 3.
Kanka şimdi bana info. Ne oluyor? Kapıdan çıktı adam ya.
Vuruyorlar. Site 1 kanka. O da öyle.
İzle, izle oğlum, takım katlediyor ki.
Bunlar kısadadır.
Biri ağanın şeyinden geliyor.
Aha gel.
Kapı var orada geliyor işte.
Gel bıçak gel. Bıçak gel.
Oğlum bıçak atsana lan.
Allah belanı vermesin senin abi.
Ananı. <laughs>
Bir tane kill var kanka karşıda. Ondan sen mi öldün? Site. Adam site'da öldürmüşsünüz. Çok iyi.
Çıkmıyor. Bir tane daha var.
Tık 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 tık.
Adam geldi geldi.
Gitmiyor. Helal sana be. Beyler kola ve çekirdeği bilen var mı?
Ben biliyor musun?
Bombayı kur ve patlat.
Geliyor gidiyor.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Çocuk cevap vermeyi unuttu kanka.
<laughs> Bir beyin error.
Durdum ve cevap versin diye bakıyorum monitöre.
Lan çıkamaz.
<laughs> Site var arkadaşlar.
Site'lar arkadaşlar.
Vurun.
Haydi öldürdük.
Kanka hepsi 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 hepsi. Kardeşine güven, hepsi tamirde duruyor.
Var bir tane daha da göstermiyor.
Vallahi tamir vallahi. Gel bak, gel buraya, gel buraya, kardeşine güven, gel buraya.
Kuru vuracağım vuracağım.
Demiyorum.
Şu anda oğlum var ya, ah be.
Oğlum adam soldaydı değil miydi? Bombamı yedi, bombamı site'da. Oh, iki tane, bir tane stop var. Site, bir stop. Dört stop.
Helal be. Helal.
Yeter.
Efendim?
Seni çok sevdim ben abi. Kibar bir kardeşime benziyorsun.
O kili ben almadım.
Yok, değilim.
Terbiyesiz misin sen?
Çok.
Niye? Yine biber süreceğim senin ha.
Zevk. Yaşadığımız yer.
Kanka cidden oraya kadar geldi mi o?
Yaşadığın yer? <laughs> Nerede yaşıyorsun?
Adana.
O patlıyor mu peki?
Her gün.
Oy, yaş kaç?
Lan 14 yaşındasın, ne patlıyorsun sus?
14.
Döndüm vurdum ikisinde.
Nerede de? Oo, ekmek.
Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Tek yemediler lan.
Çamaşır öldü. Bir tane daha var.
Yemin et.
Öldüm. Öldüm be. Iy. Sen de hiç keko.
Oy. Bana bir challenge yapalım. TK atabilecek miyim iki şeyde de?
Allah Allah, ben ne yapayım? Allah senin belanı vermesin.
Bence öyle bir challenge yapalım.
Tamam deneyelim kanka.
Flash bile oğlum blok.
Hadi deneyelim. Arkandayım sadece. Ben neyim? Yürü. Adam solda stop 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 stop.
Yemin et.
Vallahi stop'ta git dur la. Güvenmiyordu ha. Bak, güvenmiyor. Allah belanı vermesin.
Kanka sen ne kadar hainsin lan.
<laughs> Burada kanka bana güvenmedin.
Kanka şu an ben sana yetişmiştim biliyor musun? 3 kilim kalmıştı. Berabere bitirecektik. El vermemiz lazım kanka.
Kanka biri su üstünde. Helal. Sağında sağda su. Helal.
Aldım zaten kardeşim. Sen ölürsün ama biz burada alırız dedim. <laughs> Aslında editi ben mi yapsam ya artık? Yasin ne diyor?
Aa, kovuldun Yasin. Geçmiş olsun bro.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Aslında ben onu saf haline getirip böyle temizleyip atsam.
Mantıklı. Çocuğu niye uğraştırıyorsun?
Kral abim eyvallah abim cansın.
Yasin buralara sakın koyma.
<laughs> Evinden alırım.
Bulurum seni. <laughs>
La Dodo abi.
O da abi ne oğlum, sen benden büyük gözüküyorsun ama.
Lan Dodo kim oğlum?
<laughs> Benim sesi benden büyük.
<laughs> 35 yaşında la Dodo abi diyor.
La Dodo abi diyor kanka. Oğlum sen kaç yaşındasın?
Dodo abi ben Mert amına koyayım.
Mert? Mert Naz?
Nasıl? Evet.
Oğlum ne işin var burada?
Mert kim lan?
Abi canım sıkıldı ya.
Mert kim?
Kanka benim eskiden beri olan bir kardeşim ya, yayınlarda destek veren. Lan nereden denk geldin be bela?
Oy. Bir tane daha var.
Oğlum bunlarda artı 7 var.
Eyvah ya.
Kardeşim sen çekirdekle kolayı tanımıyor musun?
Tanıyorum.
Ne yoksa sıkıntı olur.
Bombayı kur ve patlat.
Nereden tanıyorum bro?
Uzaklardan tanıyorum abi.
Arkadaşlar Forza ile 2 vs 5 ya da 1 vs 1 video istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Abim misin? Kanka varilde. Varil.
Vurayım mı onu?
Vur. Git vur. Varil. Nice.
Diğeri de B'deydi.
Atla bir de vur. Atla bir de vur. Sen bana hiç güvenmiyorsun bu arada. Ben sana söyleyeyim.
Kırık oynuyordu. Vay!
Nice. Hoppa. Oğlum adam şeyde varilde. Ooo, ITX senin infona üstünde sol.
Onu da aldık kardeşim, sen rahatta kal.
Ananı.
Altünel de geldi.
Kanka 7 hali buysa yememişini merak ediyorum. Hadi oğlum.
Altünel ölü.
Bir tane B var kanka. Biri yeşil kutuda, biri kırıkta. <clears throat>
Çıksana kanka. Çıksana Bece, hadi lan yapacaksın.
Çıkıyor çıkıyor kafasını gösteriyor. Ne yapıyor?
Oğlum çilimi çaldı.
Kırık kırık. Yerden silah aldım vurdum. Ben öldüm kanka.
Son mermi. Ses katsana, bende açık değil.
Sanmıyorum da kanka. Ses kastıyorsun ya bir de. Bombayı... Aha. Aha. Eyvah.
Çekirdek diyorum ben buna. <laughs> Bak B geçene vuruyorum herhal.
Beni vurdu kanka bebe.
<laughs> Diğeri kaçtı, beni gördü kaçtı, birini vurdu.
<laughs>
Öleceksin. Helal lan sana.
Bombayı kursana.
Öldü kanks.
Blank. Blank.
<laughs> Oy.
<laughs>
Uzun var uzun. Dur bomba atayım ona.
Tamam kanka durdum. Mezarda bekliyorum.
<laughs>
<laughs>
Oğlum pit neymiş ya? Oğlum ne alaka? Adamın önünde. Beho sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ya.
Ne yapıyorsun?
Beo. Adam long'da Mert, bana güven. Long'da bana güven.
Site'daydı yani.
Şimdi zıpla CT vur.
Be atla B CT'ye vur.
Zıpla CT vur.
Mid'de adam. Geldi.
CT'yi vur.
Geldi.
Güvenmiyor ki kanka.
Rampada.
Bomba kuruldu.
Helal lan sana.
Güvenmiyor ki kanka.
Gladio kazandı.
Güvenmiyor.
Senin arkadaşın hangisiydi?
Vur işte. Ya.
Aramızdaki samimiyete dayanarak. Kanka nefret. İllallah ettim kanka. Bu ne?
Nerede ki o?
Öldüm bilmiyorum, bomba yedim. Ayağıma attı site'dan bir yerden.
Gir önüne.
Bak bakıyor bak. Eyvah eyvah.
Bu benim kilim lan.
Teksin. Bırak beni. Nice oğlum.
Rampa tight.
Rampayı vurdum. Side'ı vuracağım.
Tight o.
Oğlum HS attım sandım ya.
Helal kardeşi. Biri tek yemedi. Öldü. İki ölü. Üç ölü. Çekirdek yiyeyim diyorum.
Aytekin buldu elosunu takılıyor şu an. Helal Aytek.
Eyvallah.
Bu ne kanka? Sadece 3 maçta görüşürüz, elinize sağlık.
Görüşürüz abi, elinize sağlık.
3 maçta 5 el mi verdik sadece?
Elinize sağlık.
Yok, 5 elden fazla verdik ya.
Oh. Güzel oynadık. Ellerine sağlık kanka.
Senin de eline sağlık bro.
Arkadaşlar Dodo'nun kanalından eğer Arzu izlemek istiyorsanız Dodo'nun kanalından, Sniper içinde benim kanaldan izleyebilirsiniz. Şöyle bir kaos efsane kısmını açalım. Zümrüt olduk hesabı. Hesap da böyle gidiyor arkadaşlar. Gittiği yere kadar. Bu sezonda kasacağız Dodo'yla. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.